Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kız tavşanımızın dikimiyle artık son bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Bunun için başla başlıyorum. Gövdeye 4 tane kulak çubuğu yerleştirdim. İterek arkadaşlar yarı kulak çubuklarının yarısını gövdeye ittim. Kalan yarı kısmını da başa doğru iteceğim. Diktikten sonra başımın sağa sola yatmaması için bunu bu şekilde yapalım kulak çubuklarını ve şimdi başımızı gövdede bıraktığımız uzun iple dikmeye başlayalım arkadaşlar. İterseniz aşağı doğru kulak çubukları tamamen yerleşecektir. Bu burnundaki ağız, bu tek ip kısmı tamamen öne gelecek şekilde baş kısmını ayarlayalım. Bu şekilde ve dikişimize başlayalım arkadaşlar. Bir sık iğne üstten başlıyoruz. İlk önce ipim gövdede, baştan alıyorum. Hiçbir şekilde sık iğne atlamadan arkadaşlar ve ipimi her şekilde gererek daha sonra da bir tane de gövdeden alıyorum. Her aldığımda ipimi çekiyorum arkadaşlar. Çekerek gövdemizi başa sabitleyelim. Hiçbir zaman hem gövdeden hem de baştan almıyorum. Bir gövdeden bir baştan alarak iğneyle ipi de sıkıştırarak arkadaşlar dikimime devam ediyorum. Sık iğne atlamıyorum. Baştaki sık iğneyi de gövdedeki sık iğneyi de atlamadan bir baştan bir de gövdeden alarak bütün etrafını iki tur dolanalım. Bir tur biraz zayıf geliyor. İki tur bir baştan bir gövdeden alarak tavşanımızın baş dikişini bitireceğiz. Ben sizlere göstermek adına masada diktiğim için biraz zorlanıyorum. Siz elinizde eminim ki daha rahat dikeceksiniz. Ağzın kaymamasına özen gösterelim. Ağız Burası tam bu ortaya gelecek şekilde durmalı ve her iğneyi geçirdiğinizde lütfen ipinizi sıkıca çekmeyi unutmayın. Başın daha sabit ve daha düzgün durması için, dikişin de görünmemesi için ipi hafifçe her zaman çekelim arkadaşlar. Söylediğim gibi başın etrafını iki tur boyunca bir baştan bir de gövdeden olacak şekilde dikmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, ben başımı gövdeme diktim. Baş dikişimi bitirdim. Kulaklarla devam ediyoruz. Ucunda bıraktığımız uzun ipe iğnemi taktım. Kulağımı orantılayarak ikiye katlıyorum. Ve bu iki ucu birbirine arkadaşlar sabitliyorum. Bunu bir defa yapacağım. Çok fazla yapmıyorum. Kulağımın şeklini verdim. Şimdi tepe noktasından, başımızın başlama noktasından sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne. 5. ve 6. sık iğnelerin arasından giriyorum arkadaşlar. Kulağımın da bütün etrafını bir kulaktan bir de baştan alarak kulağımın bütün etrafını dolanarak dikiyorum. Başla gövdeyi yaptığımız şekilde bir kulak bir baş şeklinde ilerleyeceğim. Baştan giriş yapmıştım. Şimdi bir tane kulaktan giriyorum. Tekrar baştan. Bu şekilde arkadaşlar ilerleyeceğim. Kulağımı da başıma sabitlemiş olacağım. Bir kulak bir baş şeklinde kulağın bütün etrafını dolanarak dikişimizi tamamlayalım.
İlk önce sabitlemek adına gelişi güzel yaparsanız sonra bir tur daha üzerinden geçersiniz arkadaşlar. İlk önce kulağımızı sabitleyelim. Daha sonra sıkıştıralım. Bir kulaktan bir baştan, bunu unutmuyoruz. Sık iğne atlamıyoruz. Kulağı sıkı bir şekilde başa sabitliyoruz arkadaşlar. İpimizi de her seferinde çekmeyi unutmayalım. Bir kulak bir baş şeklinde ilerleyelim. Kesinlikle aynı anda hem kulağa hem başa girmeyelim. Bu bizi zorlar ve dikişimizin düzgün olmasını engeller. Kulağımın bir tanesi bitti. Diğer kulağımı da aynı şekilde aynı hizalara sık iğnelerimizi sayarak diğer kulağımızı da buraya dikelim. Kol dikimiyle birlikte olalım. Evet arkadaşlar, ben diğer kulağımın dikimini de tamamladım. Şimdi ipimi içeride yürüterek kaybedeceğim. Onu nasıl kaybedeceğim? İğnemin çıktığı noktaya giriyorum. İğnemin ulaştığı herhangi bir noktadan çıkıyorum. Çekiyorum hafifçe. Gene iğnemin çıktığı noktaya giriyorum. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Hafifçe çekiyorum. Ve bu şekilde ipimi içeride birkaç defa sürüklüyorum arkadaşlar. Hem sökülmemesi için hem kulağımızın daha dik, daha sağlam durması için ipimizi içeride bu şekilde sürüklüyoruz. İğnenin çıktığı sık iğneye girerek herhangi bir yerden çıkıyorum ve ipimi bayağı bir gerdirip kesiyorum. O kendini içeri alıyor arkadaşlar. Kulağımız bitti. Kulak dikimimiz. İsterseniz kol dikişimizle devam edelim arkadaşlar. Kollarımızı da yapmıştık. Kollarımızı da kulağın bu yan kısmını hizalıyorum. Hemen bu bacağın yan tarafına arkadaşlar gelecek şekilde buraya kolumuzu sabitleyeceğim. Bacağın yan tarafına bacağı hiza alın. Gelecek şekilde ilk önce iki ucu birbirine sabitleyelim ki dikişimiz kolay olsun.
Tabi bazen böyle aksaklıklar olabiliyor. İlk önce iki ucumuzu birbirine arkadaşlar bu şekilde sabitleyelim. Yani kolumuzun yeri belli olsun. Daha sonra kolumuzu güzel bir şekilde dikerek sıkılaştıralım. Kolumuzun yeri bu bacak hizası arkadaşlar. Boyunda aldığım yeri de gördünüz. Zaten elbise giydireceğiz bebeğimize. Bu şekilde kolu şimdi gövdeye sabitleyelim. Aynı baştaki kulaktaki gibi bir gövdeden bir de koldan alarak kolu da dikimini yapmış olalım. Kaldırıyorum. Alt kısmından da dikiyorum kolumu daha sabit olması için. Hiçbir zaman ikisini aynı anda batmayalım. Bir koldan bir de gövdeden alarak dikişimizi her sık iğneye batarak arkadaşlar dikişimizi tamamlayalım. Altını üstünü bu şekilde dikerek kolumuzu sabitleyelim. Gördüğünüz gibi bir koldan bir de gövdeden alarak ilerledim. Alt kısmını dikişini bitirdim. Şimdi bir turda bu üst kısmını dikeceğim. Şu iki köşeyi düzgün bir şekilde yapıştırmayı unutmayalım. Diğer kolumuzu da dikip toka dikimiyle devam edelim. Evet arkadaşlar, diğer kolumu da diktim ve sadece tokamın dikimi kaldı. Kolumu diktikten sonra ayakkabılarımla elbisemi giydirdim. Elbisemi aşağıdan yukarıya doğru giydirip kollarımı kol yerinden geçirdim. Arka kısmına ben bu şekilde örgü diktim arkadaşlar. Benim elimde düğme olmadığı için, ama siz farklı bir düğme de dikebilirsiniz buraya. Ben bu kısmı bu şekilde kapattım. Şimdi en son tokamız kaldı. Tokamızı da herhangi, yani ister sağ ister sol kulağa, kulağın tam bu kısmına doğru sabitleyelim buraya. Tokayı da diktikten sonra tokanın çok fazla bir şey yok. Sadece tutturacağız, sabitleyeceğiz. Bu kadar. Belki de en basit dikiş toka.
Kulağını kendiniz hangi kulak tarafına dikmek istiyorsanız tokayı oraya sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Kız tavşanımız kıyafetini giyince bence çok şık ve çok güzel oldu. Tokanın dikimini de tamamlayalım. Tavşanımız artık hazır. Tokayı sadece oraya tutturuyorum. Dikişinin görünmemesini sağlayarak, dikişinin görünmemesine özen göstererek sadece tokayı kulağın kenarına tutturuyorum arkadaşlar. Masanın üzerinde diktiğim için biraz ters geliyor bana açı. Siz daha rahat dikeceksiniz. Öyle umuyorum. Şöyle bir kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, tokayı da sabitledik. Bir tane de arkadan sabitliyorum. Böylelikle tavşanımızın bütün parçalarını birlikte örerek tamamladık. Eğer bana destek olmak isterseniz arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tokamın dikişini de tamamladım. İpimi kısa kesiyorum. İçeride kendini kaybediyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kız tavşanımız hazır. Tamamen bitti. Elbisesi, ayakkabısı, tokası. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.